Did you know that white rhinos and black rhinos are both gray?
Merhaba arkadaşlar, İsmail Akar ben. Bilgisayarım artık render ve animasyon için uygun değil, hele hele Unreal Engine için hiç uygun değil diyorsanız bu videomuz tam size göre. Bu videomda bilgisayarınıza takılı olan donanımınızdan bağımsız olarak kullanabileceğiniz Nvidia Omniverse teknolojisinden ve özellikle işinize oldukça yarayacağını düşündüğüm Omniverse Machinima ve Audio two Face gibi uygulamalardan nasıl yararlanabileceğinizi göstereceğim. Tasarımcılar için şu anda erken erişim aşamasında olan Omniverse Cloud programına abone olarak yüksek kaliteli GeForce veya Nvidia R T X sistemlerine sahip cihazlara ihtiyaç duymadan veya B T altyapınızı yükseltmeden Omniverse Create and View hizmetlerinin tüm potansiyelinden yararlanabilirsiniz. Aslında bu teknoloji Nvidia'nın iki bin yirmi bir yılında duyurduğu yüksek kaliteli oyunları bulut sisteminden oynamaya izin veren Nvidia GeForce Now teknolojisine benzerdir. Bu videomda Nvidia Omniverse ile sizi tanıştırarak süreçlerinize nasıl entegre edebileceğiniz hakkında önemli bilgiler paylaşacağım. Hadi gelin Nvidia Omniverse sistemin içerisine biraz dalalım. Öncelikle Nvidia Omniverse nedir bir bakalım. Nvidia Omniverse temelde her ölçekteki kuruluş için üç D iş akışlarında devrim yaratacak uçtan uca bir tasarım işbirliği ve gerçeğe yakın dijital ikiz simülasyonu oluşturma platformudur. Ve ayrıca Nvidia Omniverse, Snow Crash tarzı romanlarda ve Ready Player One gibi filmlerde olduğu gibi hepsi birbirine bağlı sanal dünyalar evreni olan Metaverse'ün temelini sağlayan bir simülasyon ve işbirliği platformudur. Omniverse gerçekten çok güçlü bir araçtır. Nvidia Ampere mimarisini ve U S D yani Universal Scene Description oluşturma gücünü kullanarak sanatçıların, tasarımcıların ve ekip üyelerinin sanal bir alanda aynı anda gerçek zamanlı olarak işbirliği yapmasına olanak tanıyor. Nvidia Omniverse aslında beş temel bileşenden oluşuyor. Bunlar yapay zeka, materials, ışın izleme, fizik ve U S D'dir. Omniverse'ün çerçevesi bağlayıcılar olarak adlandırılan eklenti katmanları ve simülasyon araçları ve ayrıca çok güçlü bir gerçek zamanlı kümelenmiş render sistemi içerir. Örnek verecek olursak, Omniverse'de bir üç D Studio Max kullanıcısı, bir Revit kullanıcısı ve bir aydınlatma sanatçısı aynı anda bir iç mekan sahnesi üzerinde çalışabilir. Omniverse'ün çalışma şekli bulut tabanlıdır ve size destek verecek çok fazla G P U'dan oluşur. Herhangi bir R T X platformunda çalışır ve herhangi bir cihaza uzaktan akış sağlayabilir. Biraz da Nvidia Omniverse'ün Metaverse ile olan ilişkisine bakalım. Dünyada gelişen Metaverse yaklaşımı Nvidia'nın ismi Metaverse Think Ready Player One versiyon Alpha sıfır bir adlı bir ürün ve araç seti oluşturmasına da yol açtı. Bu sanal ortam kullanıcıların Omniverse'ü dünyanın her yerinden işbirliği ile ilgili sunduğu her şeyden yararlanmasına olanak tanıyarak yapay zeka, makine öğrenimi ve derin öğrenmeyi bir sanal ortamda birleştirmiş oldu.
Bunun harika bir örneği olarak Nvidia'nın Bavarya'daki Regensburg fabrikasında bu teknolojiyi kullanan B M W ile ortaklığı söylenebilir. Nvidia Metaverse ile ilgili diğer harika şey çok sayıda girdi ve görüntüleme sistemiyle, yani bunlar sanal gerçeklik ve arttırılmış gerçeklik de dahil, sanal bir dünyada oluşturma ve işbirliği yapma yeteneğidir. Nvidia Omniverse geliştirme platformunun başkan yardımcısı Richard Karris, Omniverse'ün Metaverse vizyonunun gerçeğe dönüşmesini sağlayarak dünyaları birbirine bağladığını ve bu devrim niteliğindeki platformu geliştiricilerden, ortaklardan ve müşterilerden gelen girdiler ile ilerletmeye devam ettiklerini açıklamıştı. Biraz da sizi çok sıkmadan Omniverse'ün tarihçesi ve kısa bir arka planından bahsetmek istiyorum. iki bin on altı yılında Nvidia, medya ve eğlencede büyüyen bir dizi endüstri ve uygulama için üç D verileri tanımlamak, paketlemek, birleştirmek ve düzenlemek için zengin ve ortak bir dil sağlayan ve oyun geliştirme, mimari görselleştirme, mühendislik, telekomünikasyon, altyapı ve otomotivi de içerisinde barındıran U S D açık kaynaklı bir yazılım yayınladı. Bu yazılım aslında üç D uygulamalar arasında evrensel değişim için önde gelen format olan ve Pixar'ın geniş çapta benimsenen evrensel sahne tanımına yani U S D'ye dayanmaktadır. Dolayısıyla Omniverse'ün endüstri tarafından benimsenmesinin anahtarı Omniverse'ün işbirliği ve simülasyon platformu temeli olan Pixar'ın açık kaynaklı U S D'sidir. Apple, Pixar ve Nvidia milyarlarca cihaza üç D iş akışlarını sağlamak için açık standartları benimseyerek gelişmiş fizik yeteneklerini geliştirmek amaçlı işbirliği yaptığı için Omniverse artık U S D kullanarak kırk farklı üç D ekosistemini birbirine bağlayabiliyor. Temelde Nvidia Omniverse üç alana ayrılır. İlk alanı Omniverse Nucleus'tur. Nucleus, kullanıcıları birbirine bağlayan ve üç D varlıkların ve sahne açıklamalarının değiş tokuşunu sağlayan bir veri tabanı motorudur. Bağlandıktan sonra gölgelendirme, animasyon, aydınlatma, modelleme, düzen ve özel efektleri oluşturan tasarımcılar ya da kullanıcılar bir sahne oluşturmak için işbirliği yapabilir. Nvidia Omniverse'ün ikinci yönü sanal dünya simülasyonu oluşturmak için kompozisyon, render ve animasyon motorudur. Nvidia'nın üçüncü ana temel bölümü ise Nvidia Cloud X R'dır. X R'dan kastım bilmeyenler için sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik ve karma gerçekliği içerisinde barındıran genişletilmiş gerçekliktir. OpenVR uygulamalarından istemci ve sunucu yazılımına kadar kullanıcıların Omniverse'e girip çıkmasına olanak tanır.
Asıl konuma gelecek olursak Nvidia Omniverse içerisinde bulunan ve işinize çok yarayacağını düşündüğüm iki uygulamadan bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi Omniverse Machinima ve ikincisi de Audio two Face'tir. Omniverse Machinima sürükleyici görselleştirme, işbirlikçi tasarım ve foto gerçekliği işleme kullanarak animasyonlu video oyunu hikaye anlatımını yeniden düzenlemenize, yeniden oluşturmanıza ve yeniden tanımlamanıza olanak tanıyan bir uygulamadır. Omniverse Machinima'yı yüklediğinizde ve kabiliyetlerini deneyimlediğinizde ona hayran kalacağınıza emin olabilirsiniz. Nvidia Omniverse ve Omniverse Machinima'yı video açıklamasındaki linkten indirebilirsiniz. Omniverse Audio two Face ise yalnızca bir ses parçasıyla bir üç D yüzü anında canlandıran yapay zeka özellikli bir uygulamadır. Şu anda BlendShape desteğiyle birlikte Unreal Engine MetaHuman teknolojisine doğrudan export edilebiliyor. Ayrıca Nvidia Shutterstock, C G Trader, Sketchfab ve TurboSquid gibi birçok markette tümü U S D tabanlı binlerce Omniverse hazır varlıklarını yayınladı. Sırada iClone'dan tanıdığımız Resolution'ı ve Daz üç D gibi yazılımlar da yakında Omniverse için hazır varlıklarını yayınlayacak gibi görünüyor. Sonuç olarak gördüğünüz gibi Nvidia, Omniverse ile kullanıcıların, sanatçıların, tasarımcıların ve buna bağlı birçok sektörün birçok alanda başarılı işler çıkartabilmeleri için tüm gücünü ortaya çıkarıyor gibi görünüyor. Bu teknolojilerden haberdar olup daha fazla yararlanabilmeniz için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.